Evet, yeni bir kovan açtık. Arı yoğunluğu dışarıdan güzel gözüküyor. Orhan, en çıtaların bir bitişikliğini bir kontrol et. Açıklığını, arada açıklık var mı?
Pek sayılmaz abi.
Yanaştı. He, iyi onlar. Onlar iyi. Zaten hepsinde açıklık yok. Bazılarında var galiba. Ne yapıyoruz? Önce son çıtaya bakıyoruz.
Aynen abi.
Son çıtadaki yoğunluğa bakıyoruz. Çıta isteyip istemediğine. Sonra arkadaşlar son çıtanın bal oranına bakacağız. Şimdi o öbür yüzünde günlük yavru var mı? Bal var mı? Ona bakalım.
Bunun bal oranı oldukça düşük abi. Ama polen güzeli.
Evet.
Şey güzel.
Polen güzel. Balı az onun. Bakın burada yavru çok güzel. Ama balı az. Anar geziyor burada. Bu çıtada geziyor ortak anarı.
Şeye bakıyorum abi, burada var mı diye.
Hı hı. Orada günlük olması lazım.
Yok abi.
Ha, orada polen var değil mi? Polen olduğu zaman günlüğü pek atmayabilir oraya.
Aynen abi. Polenlerin arasında var mı diye baktım, yok.
Bakın şu kısım boş. Yani bunda da hiç acele etmiyoruz. Tamam mı Orhan? Bak gayet geniş.
Genelde polen dolu.
Arı az. O yüzden çıta vermek için acele etmiyoruz buna. Şu kapalıların çıkmasını bekleyeceğiz. Ana arı bu tarafta. Bak şurada.
Evet gördüm abi.
Ha, gördün mü? Tamam.
Aha, aşağıda köşede.
Aşağıda. Ona göre koy. Kontrol edeceksen bak ben koy dedim ama.
Abi gördüm ana arıyı. Ana arıyı görmeseydim ya günlüğe bakacaktım.
Tamam. Şimdi bunun yalnız neyi eksik? Balı eksik.
Şerbeti biraz fazla versem.
Orhan ilacını verdi değil mi bunu? Dün mü vermiştin?
Abi yok, vermedik. Vereceğiz.
Vermedin mi sen daha ilaç?
Yok. Bugün verecektim onları.
He, al gel o zaman hadi.
Olur abi.
Hemen açmışken ilacını da ver.
Doğru söylüyorsun.
Ben dün verdin sandım.
Yok.
Tamam, sen al gel. Ben de şimdi buna biraz şerbet vereceğiz. Bunun şerbeti yani balı az bak.
Aynen.
Fark ettiysen. Kekini veriyorsun. Biraz kekini fazla aç. Yeme yerine biraz fazla aç. Bolca yesinler. Çünkü arı yoğunluğu güzel. Kapalı yavrusu güzel. Öyle az bir şey açarsan yavaş beslenir. O da pek hoş olmaz. Onu yarım ya da fazla yapabilirsin. Hatta doldurabilirsin de. Şerbetimiz bol olsaydı.
Doldurabilirim abi bunu.
Tamam.
Şey.
Çünkü buradaki arkadaşlar oraya döşeyecek. Kekinden de beslenecek. Herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Evet, Orhan ilacını dün verecekti. Ben öyle hatırlıyorum, vermemiş. Bugün vereceğiz. Şimdi açmışken de ilacımızı verelim arkadaşlar. Böylece tam bir bakım olacak. Kekini verelim.
Şerbetimiz, kekimizi verdik. Arkadaşlar Orhan'ın bu ikinci senesi. Daha yeni arıcı. Eksikleri var. Mutlaka olacak zaten. Hala benim bile eksiklerim var yani. Kimse ben bu işi biliyorum, öğrendim demesin. Öyle bir şey olmuyor çünkü her zaman yeni bilgiler akışı devam ediyor. Yani yeni bilgi akışı devam ediyor. Evet, yoğunluk güzel.
Bak oranı güzel oldu.
Güzel vallahi şurası. Çok güzel. Arı var.
Abi ana arı burada.
Bakayım.
Ama şeyi göremiyorum.
Gayet güzel yoğunluğu. Ana arıyı ben de gördüm. Orada ise yumurta atacaktır. O iç tarafı mı?
Hı hı.
Tamam, iyi. Oraya yumurta atacak.
Atıyor abi. Attı.
Balı var.
Güzel attı abi.
Şuraya bakıyorum. Balı az var.
Fena değil abi balı.
Hı hı. Şimdi ben öbür çıtaları bilmiyorum. Bak bu ikinci çıtada bal az gözüküyor. Kapalı yavruyu düşüneceksin Orhan.
Hmm.
En sona da bak. Yavru var mı dışta?
Buraya mı bakayım mı?
Şurada bak. Bakalım bunda yavru var mı?
Hı hı.
Varsa bir de balına bak. Ona göre keki ve balını biraz fazla verelim. Şerbetini. Önümüzde hafta yağışlı ya. Kapalı yavrusunu güzel gördüm çünkü. O yavru bir çıkarsa beslenmek isteyecektir. İşte esas arkadaşlar mesele burada. Arının durumu, ne kadar beslenmesi gerekiyor, neye ihtiyacı var, bunları görebilmek. Yoksa yani keki koy üstüne, şerbeti ver, kapat git dediğiniz zaman biraz şansı oluyor.
Ezbere olmuyor.
Evet, ezber oluyor. Çünkü bak ben kapalıyı gördüm, çok güzel. Oh maşallah.
Ha maşallah şey çok iyi.
Görüyor musun bak şunlar. Oh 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 oh.
Arkası çok iyi.
Sen buna şey ver. Bak balı az.
Az.
Görüyor musun? Neredeyse şeye kadar atmış.
Şeyi çok iyi. Arı mevcutu güzel.
Ha, yukarı kadar da atmış. 3 çıta yavru işte bak. 3 çıta arı, 3 çıta yavru. Bugün ayın kaçı? Onu da söyleyelim bari. Mart'ın 13'ü mü acaba?
13 herhalde abi.
Evet, Mart'ın 13'ü arkadaşlar. Tekrar straforlarımızı yanaştıralım. Şimdi demek istediğimi anladın mı Orhan? Kapalı bak. Çok güzel kapalısı var. Sen haftaya gelene kadar Orhan oradan arılar çıkınca beslenmeye ihtiyaç duyacağı için keki biraz büyük kes yine. Ön tarafından biraz geniş kes.
Burada mı kesin?
Çünkü arı güzel. Hani o kapalılar çıkarsa sıkıntı yaşamasınlar.
Zaten sen onu komple açsan bile ihtiyacı olmadığı sürece kolay kolay da yemez arı. Ama şu anda o kapalılar çıkarsa bunlara saldıracaktır. Biraz şerbetimizi de verelim.
Çok vermek istemiyorum abi.
Tamam. Kek ona yeterince takviye olur. Evet, kapatabiliriz. Nasıl abi? Öğretebiliyor muyum? Ne dersin?
<laughs> Çok güzel ya. Vallahi. Bak başka takip eden arkadaşlarımız var, ne güzel.
Ya işte burada önemli olan şu ince noktalar. Yoksa ben Orhan'a derim ki o çok güzelmiş Orhan, ver kekini. Seni haftaya dalak ister bu der, çeker giderim. Hem Orhan'a gaz vermiş olurum. Hem de büyük bir usta olmuş olurum gözünde. Ama kötülükten başka bir şey yapmamış olurum. Çünkü detayını vermedikten sonra hiçbir anlamı yok. Herkes kek vermesini bilir. Evet, kekimizi yemiş oradakini. İşte bak bu şekilde demek istediğim yarım verdiğiniz zaman arı çabuk bitirir. Çünkü yeme yeri, yeme alanı büyük olduğu için arılar çabuk bitiriyor.
Alayım onu.
5 çıta güzel. İşte bu straforları değiştirmek lazım Orhan. Bunu da çıtaya göre ya keseceğiz ya da straforu değiştireceğiz.
Aynen.
Evet. Son çıtamız. Bir anlat bakalım Orhan ya. Öğrenmiş misin? Bir seni bir şey yapayım. Şöyle kontrol edeyim.
Şöyle bakayım abi.
Hadi bakalım.
Son çıtadaki mevcut baya baya düşük abi. İç taraf da aynı şekilde.
Bu yeterli. Sanki günlük varmış gibi geldi ama bak bakayım.
Ve yok abi, göremedim.
Yok mu? Olabilir. Atmamış olabilir.
Güneş de yanıltıyor olabilir abi.
Olabilir olabilir. Atmamış olabilir. Anar daha öyle geçmemiştir. Çünkü bak şurada bir boşluk var gibi ama duman sıktık gerçi, ondan da olabilir de.
Temizlemiş şeyi güzel. Yani her an böyle atabilecekmiş gibi bir şey var abi burada. Durum var.
Bir de ben baksam. Çünkü bazen sen göremiyorsun. Çünkü tam yavrunun karşısında baksana maşallah. Çok güzel arı.
Evet, şey güzel.
Şöyle 2 dakika bakıvereyim.
Ama şey durumu çok düşük abi.
Ha, burada polen var ortak.
Polen var abi.
Polenli olduğu için biraz alabilirsin bunu. Gayet güzel Orhan. Son çıtaya iç tarafı atmamış yavru. Polen var orada.
İkinci çıtada sağda solda iki tane daha var abi. Gözüküyor.
Bal durumuna baktın mı ne kadar vereceksin?
Az abi.
Az mı?
Az.
Tamamdır. Azsa ne yapıyoruz? Kekini biraz geniş açacağız.
Açtım abi.
Çünkü 5 çıta değil mi? Rahatlıkla bitirir. Yavaş bitirmesini istiyorsanız az açın. Kekin poşetini az bir yerden açın. Evet, yani şu şerbetli arkadaşlar şimdi öbür tarafı,
Önce ilaç atmayacak.
evet ilacını at. Şimdi şerbetlik arkadaşlar bu tarafta değil de içeride olmuş olsa ne faydası olacak bize? Söyleyeyim, hiçbir faydası yok. Çünkü oradakiler çıkacak. Bu tarafı doldurması gerekiyor. Zaten doldurduğu zaman biz onu görürüz. O zaman da peteğimizi veririz istiyor diye. Yani illa dalak atmasına gerek yok. Evet, yeni bir kovan açıyoruz. Ne görüyorsun oradan? Söyle bakalım bir. Hemen.
Sakin.
Sakin değil mi? Yukarıda fazlaları yok bak.
Evet.
Başka ne görüyorsun?